Ve karaya çıkıyoruz. Aylar sonra, yıllar sonra. Aa, bizim eleman. Gırnatacı. Hüsnü Şenlendirici. O sırada Baltimore limanında çalışan James, denizaltının limana yanaştığını görünce şaşırdı.
James, who was working the Baltimore docks at the time, was surprised to see the submarine pull into port.
Hayatında ilk defa denizaltı görüyordu belki de. Merhaba. Merhaba komşum.
Hey.
Merhaba, merhaba. Ha, e, onu oraya koydum. Ha? Birileri geliyor diyor. Ama dur, kırnatan var orada. Hayır, ne tekmeliyorsunuz terbiyesizler? Neden? Sebebi neydi? Bak, bully yapıyorlar, bully. İngilizcesi bully. Zorbalık yapıyorlar. James'e. Pisler sizi. Kırnatası gitti elemanın ya.
Wait this!
Ha, e, o şeyleri bulabilir misin diyor, alet edevatlarımı diyor. Ha, ben şeyi oynuyorum. Ernst'ı oynuyorum. Kaptan.
Fitted asked.
Ya o ha tornavidayı ondan alabilirsin diyor. Demek ki onun eşyalarını toplayacağız belki de. E tamam, toplayalım da kırnatayı nasıl toplayacağız? Kırnata mı yapacağız adama? Neredeydi eleman? Bu tarafta değildi, aşağıdaydı. Aşağıdaydı, hatırlıyor e. Şuradan aşağıya. Bana bir tane tornavit bul, tornavit. Tornavida verir misin bana bir tane sevgili arkadaşım, kardeşim, canım kardeşim? Tornavit ver bana. Tornavida ver bana. Aa, ben kendim bulacağım. Aa, orada bir şey buldum. Yapıştır. Tornavida. Nereden bulacağım tornavida? Ha, şundaydı tornavida. Bu aşçı. E, ne oldu? Tamam, devam et bakayım bir. Beynim yandı. Aa, orada bir kapı var. Oraya hiç girmedim ben. Aa, muftağa geldim, muftağa. Ama muftakta yoktur o. Oh no, oh no. Bu adam ne diyor? Merhaba. Ya tornavidamı gördün mü? Ne diyor? Önce diyor pipo verirsen bana diyor, tornavidayı diyor senden takas ederim diyor. Hı? Pipo mu? Ee, nereden bulabilirim onu? Şurada bir şey mi parlıyor? Ha, orada su damlıyormuş. Tamam, devam. Ha, şurada. Gördüm. Aldım. Tamam. Neredesin? Ya denizaltı da yemin ediyorum o kadar karışık ki labirent gibi. Merhaba. Selamünaleyküm. Al sana istediğin şey. Al. Al, değişelim, takas yapalım. Tornavida ver bana. Verdin mi? Tamam. Şimdi yukarıya çık diyor. Ha kaptan, nereden gidiyordum? Benim beynim yandı. Merhaba kaptan. Buldum. Çocuk. Tornavidanı buldum. Ama tek tek mi bulacağım ben bunları? Al sana tornavida. Aman dikkat kafana gelmesin. Al sana tornavida. Ha, şimdi de bunu yönlendiriyorum. Bak.
Ha, tamir edeceğim onu. Oğlum tornavidayı ters tutuyorsun. Ha oldu diyor. Bir tane daha kaldı diyor. Şimdi de bana diyor bir şey bul diyor. İngiliz anahtarı bul diyor. Kurbağacık bul diyor. Tamam devam ki. Ha mutfaktaki. Evet bana bana evet senden diyor kurbağacık istiyorum diyor. Bana diyor bir domuz kafası bulursan diyor getiririm diyor. E burada var işte. Aa gidem. Aa boruyu şey yapmam lazım. Tamam. Ee, iptal. Tamam şimdi bırak onu. Gel. La oğlum. Dokun. Çevir. Tamam bırak şimdi bırak. Tamam. Hey domuzcuk kurtuldu domuzcuk. Koş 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 koş. Onun domuzunu kurtardım pardon ya domuz kafası diyorum. Allah'ım tövbe estağfurullah. Şimdi bana istediğimi verir misin? Değiş tokuş takas yaptım. Güzel. Nice. Şimdi yukarı çıkacağım. At. Fırlat kafana dikkat. Güzel. Git şimdi oraya. Al onu. Al bakayım. Tamir et. Tamir et çocuğum. Bir iki yerini daha kıvır. Hop. Güzel. Sevgili Ernst'e yardım ediyor. Ernst ona yardım ediyor. Karşılıklı yardımlaşıyorlar. Çok teşekkür ederim dostum. Cansın. Her zaman ne demek? Sesegel kanalına abone oldun mu? Olmaz olur muyum? Çoktan oldum diyor. Ama diyor kırnatam yok diyor. Abone olmayı unutmayın. Ben gördüm sanki kırnatanı bir yerde. Bir dakika bekle. Geleceğim, hemen geleceğim dedi gençler. Bak nasıl çevirdim yalnız. Birebir tercüm te, te, tercümanlık yaptım yani. Koş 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 koş. Kırnatayı buldum. İşte kırnata. Gel bakayım kırnata. Bir de biz oradan bir şöyle Hicaz makamından. Ne dedin? He? Hicaz iyidir yani. Ama kırnatayı atma bak, kırnata hassas cihaz kırılır. Aferin sana. Kırnatayı da aldık. Al bakalım. Üttür bakayım bir öttür. Öttür bakayım bir dinleyelim. Ayılana gazoz, bayılana limon, ayılana gazozu da. Deniz deniz altına gelip diyor müzik yapar mısın bizimle diyor, ihtiyacım. Yaparım tabii diyor ya. Ben de zaten iş arıyordum kendime diyor. Süper tercümanlık gençler, görüyorsunuz birebir simultane. Simultane tercümanlık. Orkestramız var diyor. Hoba! Ha! Yes baby! Sallayın kafayı. Aa kaçırdım. Hop hop. <laughs> Erken ya da geç basıyoruz. <laughs> Klarnetten iğrenç bir ses geliyor.
Dear Fred, I'm glad to hear you're doing good.
Sevgili Freddy. Ah Freddy adamımız. İyi olduğunu duyduğuma sevindim.
I hope you won't be upset.
Umarım bana kızmazsın. Neden kızayım ki?
What with the war and all.
Savaştayız falan ama geçenlerde bir Almanla tanıştım ve gerçekten çok fazla ortak noktamız vardı.
I recently met a German, and we really had a lot in common.
It turns out Ernst is a damn good musician.
Meğer Ernst de on numara müzisyenmiş diyor. İşte bak, savaşın ilginç şeylerinden bir tanesi bu.
And I'm proud to say he's become a friend.
Arkadaş olduğumuzu söylemekten gurur duyuyorum.
We promised each other that when this war is over, me and Ernst will play together.
Bu savaş bittiğinde Ernst ile birlikte orkestra kuracağız. Tekrar çalışacağımıza dair birbirimize söz verdik.
I intend to keep that promise.
Çalacağımıza pardon. Bu sözü tutmak niyetindeyim.
Your brother, James.
Kardeşin James. James Amerikalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi gençler? Ee, Ernst Alman. Bakalım neler olacak. Devam ediyoruz.
The Germania's voyage was a commercial success, and her crew returned eager for their next trade.
Germanya'nın yolculuğu ticari bir başarıydı ve mürettebatı bir sonraki ticaret için hevesli bir şekilde döndü diyor. Avrupa'ya gitmişler tekrar, Almanya'ya. Ernst, pardon Ernst'ün gemisi zaten Alman gemisi. Bunlar Almanlar, Amerika ile ticaret yapıyorlarmış. Orada tanışmışlar James'le.
But their triumphant return was interrupted by the German Imperial Navy.
Aha! Ancak muzaffer dönüşleri Alman İmparatorluk Donanması tarafından baltalandı.
As the sole German national aboard, Ernst was conscripted to fight.
Sebep, gemideki tek Alman vatandaşı olan Ernst savaşmak üzere askere alındı. What?
The submarine, too.
Denizaltı da öyle. Hova! Çık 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 çık. Hova! Çık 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 çık. Ernst tabii ticaret yapıyordu. Askerlik, yani savaşla ilgisi yoktu. Şimdi savaş şeyi oldu. Nasılsın Ernst? İyi misin? Bir şey mi yapmam gerekiyor? Yo. Ernst düşünceli. Ernst üzgün. Ernst'ün canı çok sıkkın. Artık kaptan yok. Artık artık komutanım var. Hala beni takip et. Senin yaşlı bunak diyor. Git diyor şuradaki teleskoba bak diyor. Neydi adı ya? Steteskop değil, teleskop değil, neydi? Teleskop işte.
By decree of the Kaiser, the Germania was henceforth ordered to hunt convoys in the Atlantic.
Alo. Kaiser'in emriyle Germanya bundan böyle Atlantik'te konvoyları avlama görevi verildi.
Ernst was faced with a grim choice: torpedo the Pocahontas and kill his friend, or disobey a superior's direct order and risk being put to death.
Amaçsız bir seçimle yüzleşti diyor. Torpidoyla bu. Ay, James'in Amerikan gemisi bir amirinin emrine doğrudan itaatsizlik sonucu ölüme mahkum edilme riskine karşın mecbur kaldı diyor.
He had chosen to save his friend, but knew it would only be a matter of time before he was ordered to kill again.
Arkadaşını kurtarmayı seçmişti ancak tekrar öldür emrinin verilmesinin sadece bir an meselesi olduğunu biliyordu. Bilerek yanlış atmış gençler torpidoyu. Ay, seçim yaptırmasın bize please. İkinci kısım. Parçalanmış ruhlar.
nineteen seventeen, Saint Menehould Hospital.
Fransa! Hemşire!
Doctors and nurses alike tried in earnest to patch up swarms of broken bodies and wounded psyches.
Doktorlar ve hemşireler akın akın gelen parçalanmış bedenleri ve bozuk psikolojileri aynı ciddiyette tedavi etmeye çalıştılar diyor.
Anna, the Belgian nurse, battled every day against the war to save soldiers.
Belçikalı hemşire Ana! Anam! Hatırladınız mı? Askerleri kurtarmak için her gün savaşa karşı mücadele verdi. Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam. Tamam, ben ne yapıyorum? Evet, merhaba, hemen sana yardım edeceğim. Hemen sana yardım edeceğim. Al bunu. Al bunu, hiçbir şeyin kalmayacak. Ne yapıyorum? Bir daha mı tıklayacağım? Yo. Ha.
Ne diyor? Bir şey yapamıyorum gençler. Ha şöyle yapmam gerekiyor. Aa, şaka mı bu? Kolu diyor. Aç diyor. Bandajı sar diyor. Bunu sar diyor. Tamam. Tam öğrendik öğrendik. Bandaj yapmayı öğrendim. Teşekkür ediyorum hanımefendi. Anam sizi seviyorum. Kalbim sizinle diyor. Size karşı büyük bir sevgi duyuyorum diyor. Ana gençler beş sene önceki oynadığımız bölümde de sürekli askerlere yardım ediyordu. Tamamen barışçıl bir insan aslında ama. Kime yardım etmen gerekiyor başka? Sana yardım edeceğim. Merhaba. Sıyır. Ay yaraya bak. Ne yapacağım yaraya? Ha böyle böyle sildim. İyileştirdim seni de. İyi misin dostum? Hop bir de yara bandı. Hiçbir şeyin kalmayacak. Öpeyim geçsin mi? Hop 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 hop. Hiçbir şeyin yok. Pırıl pırılsın.
Sometimes Anna could heal the soldiers' ailments and put them on the path to recovery.
Anna bazen askerlerin yaralarını iyileştirebildi ve onları iyileşme sürecinde sokabildi.
Other times, it was a matter of alleviating their pain and merely postponing the inevitable.
Bazense yapabildiği tek şey acılarını dindirmek oldu. İşte en kötüsü de bu. Ve kaçınılmaz olanı ertelemeye çalışmaktı. En kötüsü bu.
On this day, a rare ray of hope pierced the gloom of the hospital grounds.
Bugün de nadir görülen bir umut ışığı hastane ortamının kasvetini araladı. Neymiş o? Nihayet yeni tıbbi ekipmanların gelişiyle teknolojik ilerleme
Finally, with the arrival of new medical equipment, technological progress would be used to help the wounded of war instead of producing them.
savaş yaralıları okuyamadım. Onlara yardım etmek için kullanılacaktı. Yani teknolojik şeyler getirmişler. M R cihazı vesaire bir şeyler bir şeyler. Şimdi ha bir sürü bir şeyler geldi diyor. Çok sevdiği arkadaşını tekrar gördüğüne şaşıran Anna yaralı askerlerin her birine özenle baktı diyor.
Surprised to see her dear friend again, Anna handled each of the wounded soldiers with care. She couldn't wait to speak with Freddie and catch up on old times.
Arkadaşına kavuşmuş. Freddy'ye kavuşmuş. Merhaba Freddy. Sana yardım edeceğim.
Ça va aller, allez.
Yat. Yat. Hiçbir şeyin olmayacak. Oy. M R cihazıyla çıkartmaya çalışıyorum. Çıkarttım hepsini. Tamam, temizleyeceğim. Hiçbir şeyin kalmayacak. Dikiş atmam lazım şimdi. Neşter ver bana oradan. Oradan neşteri verin. Yeee. Herkese sevgi dağıtıyoruz. Kalp dağıtıyoruz. Şşt. Alo, ne yapıyorsun sen? Çık oradan kızım sen çık. O tehlikeli olmaya başladı oralar. Başka? Buraya gireceğim. Ya ben... Oho! Gençler yani daha kaç kişiye yardım edeceğiz? Sen ne istiyorsun? Bir şişe viski istiyorsun. Tamam. Nereden bulabilirim viski? Aa dost! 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 Dost köpeğim benim. Kuçu kuçum. Vallahi ağlayacağım. Nasıl mutlu oldum gençler, gözlerim doldu. Dost! Aa! Ya gel seni bir seveyim. Sana yardım edeceğim, dur. Nasıl edeceğim sana yardım? Dur, ne yapıyorum ben şu an? Burada bir şey var mı? Aa kilitli. Onun için anahtar lazım diyor. Tamam. Devam bu tarafa. Aa köpeği bir şey. Ha köpeği tamam. Dost hatırladım. Hatırlıyorum gençler, beş yıl oldu. Dost ilerle çocuğum. Dostu oynatabilir. Ha, şuradan çık diye biliyorum dosta. Dost anahtarı getir bana.
Kuçu kuçum aslan köpeğim benim. Sen kimin kuçu kuçusun be? Vallahi gözlerim doldu ya. Ay canım benim ya. Hatırlayanların gözleri yaşlı ya. Ver anahtarı ver. Aslansın sen kuçu kuçu. Sen var ya bir taneciksin. Aferin sana be. Gençler o bizim dedenin yanından bir kere ayrılmadı. Ne zorluklarda kurtardı bizi, hatırlıyor musunuz? Şuraya bir gideyim bakayım. Aa, üst kata çıktım ben. Tamam güzel. Bırak onu şimdi. Üstüne çık. Oradan da yukarıya. Hadi bakalım anam. Anam. Lan çatıya çıktık ama çatıdan çatıya niye çıktık? Ha oradan oraya girebiliyorum. Peki bu tarafta ne var? Orada bir şey yok, tamam. Buradan oradan bu, bu. Ben ne yapıyorum şu an ya? Tam oradan buraya gir. İn aşağı. Ha öbür tarafa geçmiş oldum. Bak burada bir şey buldum. Bu ne? Yara bandı. Yok e, gizemli bir şey. Geçtik orayı. Burada bir şey var mı? Yukarı çıkacağım tekrar. Orada bir şey var. Saman mı buldum? Atkı buldum. A- anahtar buldum. Neyin anahtarı ki o? Aa birinden birini al. Ha pardon. Anahtarlık işimiz yok. Anahtarı bıraktım o zaman. E, sadece bir şey mi alabiliyorum yani? Tek parça bir şey mi alabiliyorum? Şişe. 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 Burada yok. Anahtar, anahtarı alayım. Ha! Aa, hiç aklıma gelmiyor. Yok artık. Köpek oraya girdi çıktı ya. Ben işim bitti diye düşündüm. Ulan anahtarla açsana orayı işte. Kendin girsene. Tamam ya. Aklıma gelmiyor. Oranın işi bitti sanıyorum sürekli. Aç orayı. Yay. Şişe kesin burada. What? Ha sen köpek. Bak köpekçik diyor ki dost. Beni diyor şuraya gönder diyor. Bak içeri girerim ben diyor. Girdi içeriye. Şişeyi buldu, yes. Gel küçük küçük gel küçük küçük ya. Sen de olmasan var ya. Aslansın be. Aslansın be. Ver çocuğum ver. Ver. Ver aslan kuçu kuçu. Aslan kuçu kuçu. Sen good boy nasıl da bak sevimlilik yapıyor orada. Gel sana mama alacağım gel. Sana var ya en kral böyle mamaları alacağım. Şişeyle ne işimiz var ki? Aa bunun bayağı işi varmış. Tamamdır bitti. Şişeyi de verdik ona. Evet dost aferin sana be. Azıcık dinlenelim olur mu? Ne tatlı bir köpecik ya. Freddy. Gel bakayım Freddy. Ya Freddy bizim şey miydi ya?
Reunited, Anna and Freddie both took solace in the bonds of friendship.
Yeniden bir araya gelen Anna ve Freddy dostluk bağlarında teselli buldular diyor. Artık nasıl bir dostluksa diyelim. Bak yanağı manağı kızardı. Hayır! Bu arada süper beğeni bekliyorum sizden. Süper beğeni bekliyorum. Koş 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 ana. Kime yardım et diyor? Ee, bin dokuz yüz on yedi Aralık. Sos içeride yardım isteyen var. İçeri girdim. Merhabalar. Yardım etmek istiyorum size. Yardım. İyi misiniz? Hanımefendi iyi misiniz? Ben sizden hemen şarapnellerinizi çıkartıyorum. Ondan sonra şöyle bir temizliyorum. Benim prosedür standarttır. Hep aynı şeylerdir. Hop. Hazır mısın? Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Oh, oh. Çok mutlu oldu. Çok mutlu oldu. Sevgi dolu oldu. Bu tarafta bir şey var mı? Yok, çıkalım.